Mutlu günler sevgili izleyiciler. Bitlo sponsorluğunda Bu da Gündeme Gelmeli'ye hoş geldiniz. Evet, seçim bitti. Rakamlar da ortaya çıkmaya başladı. Tabii rakamlarla birlikte zam furyası da başladı. Diğer taraftan dış ticaret açığı, ithalat ve ihracat rakamları açıklandı. Merkez Bankası enflasyonda yaşanan yükselişin sebeplerini açıkladı. Seçimden sonra dolarda bir düşüş vardı. Şimdi yatay seyrediyor ama bunun sebebi ne diye çok merak ediliyor. Hepimiz çok merak ediyoruz. Onu da Murat Bey'e soracağız. Başlayalım o zaman. Merhaba Murat Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar sevgili Ebru, hadi başlayalım.
Başlayalım. O zaman dış ticaret açığıyla başlayalım. Rakamlar gerçekten korkutucu. Bu nereye doğru götürüyor bizi, onu sormak isterim. Mart ayında dış ticarette 7,5 milyar dolarlık açık vermişiz. Mart'ta ihracat yıllık %4,1'e gerilemiş görünüyor. Öncelikle bu rakamların üzerinden gidelim.
Ya, ihracat artmıyor, ithalat artıyor da artmıyor. Şimdi Türkiye'de üretim büyük ölçüde ithal mallara, ara ve ham maddeye dayalı. Baktığımız zaman ara mal, ham madde ve yatırım malı ithalatı düşüyor. Farklı oran yaratılıyor. Fakat döviz çok ucuz olduğu için tüketim malı ithalatı patlıyor. Mesela Mart ayında otomobil satış rekorları kırıldı.
Evet.
Yani insanlar yurt içinde üretileni değil, yurt dışında üretileni alıyorlar. Yurt içinde üretmeyince de ara mal ve ham madde ithalatı düşüyor. Biz ne demiştik son aşağı yukarı bir yıldır? Arkadaş bu yolda giderseniz yurt içi yerli ve milli üretimi yok edersiniz. İhracatçı ihracat yapamaz. İç piyasada ihracata ve iç piyasaya ürün yapanlar ürün yapamazlar, mal satamazlar. İthalatçılarsa bayram yapar demiştik. Dediğimiz aynen oluyor. Yani ithal edip satan kazanıyor, üretip satmaya çalışan batıyor. Görünen tablo budur. İhracatçı ise ihraç edeceği malları iç piyasadan tedarik etmek yerine dış piyasadaki şeyini kaybetmemek için yurt dışından alıp yurt dışına gönderiyor. Bu da tabii içerideki üretimi zedeliyor. Nasıl yani diyeceksin. Yani geçenlerde işte mesela bir kot aldım. Yerli marka kot Mısır'da üretilmiş. Kumaşını da muhtemelen şeyden almışlardır. İşte Pakistan, Hindistan falan filan ya da Çin'den almışlardır. Çin'den kumaşı alıyor, Mısır'a gönderiyor, Mısır'da diktiriyor, Amerika'ya gönderiyor.
Yani bunları büyük ölçüde serbest bölge üzerinden falan yaptıkları için Türkiye'de üretime ciddi bir faydası olmuyor.
Evet. Peki gelelim enflasyona. Dün rakamları konuştuk, rakamlar ortadaydı. Merkez Bankası da şöyle diyor. Enflasyonda yaşanan yükselişin nedeni hizmet, gıda ve temel mallar diyor. Yani fiyat artışlarında öne çıkan gruplar onlarmış.
Allah Allah.
<laughs> Evet. Allah Allah, değil mi gerçekten?
Allah Allah. Bak bak şu Allah'ın işine ya. Ya şimdi bunların enflasyon sebebini anladığından emin değilim. Ya anlıyorlar söylemiyorlar ya da anlamıyorlar. Anlıyorlar söylemiyorlarsa bir risk, anlamıyorlarsa iki risk. Yani şimdi enflasyonun sebebi belli. Enflasyonun sebebi enflasyonist politikalar uygulayan iktidar. İktidar enflasyonist politikalar uygulamaktan vazgeçmezse enflasyon sorunu çözülemez. Bu kadar basit. Yani yak efendim gıda fiyatları, dünyada gıda fiyatları düşüyor. Savaş bölgelerinde bile bizim onda birimiz kadar enflasyon var.
Evet.
Türkiye'de enflasyon patlamış gidiyor. Niye? Efendim gıda fiyatları yükseldi, enerji fiyatları yükseldi, dünyada yükseliyor. Dünyada enflasyon düşüyor. Yani enflasyon herkeste var işinin palavra olduğunu artık herkesin anladığını düşünüyorum Ebru. Enflasyon dünyada can yakıcı seviyede 3-4 ülkede var. Makulü aşan.
Murat Bey, vatandaş anladı da enflasyonu yaratanlar anlayamıyor. Problem burada zaten. Hep bunu anlatmaya çalışmıyor muyuz?
Ya işte
Dilimiz seçildi bitti artık.
iki tane şey var. Bir, anlamıyorlar mı? Bu bir olasılık. İki, anlıyorlar ama yapacak bir şeyleri yok. O yüzden laga lugayla zaman geçiriyorlar. İşte halkı uyutmaya çalışıyorlar.
İkincisi daha büyük bir olasılık değil mi?
Evet, yani çünkü onların da çevresinde iyi kötü iktisat okumuş arkadaşlar var. Yani bir arkadaş ben iktisatçıyım diyor ama yani onun iktisatçılığını tartışmayacağım. Etrafında bir sürü iktisat okumuş insan var işte. Cevdet Akçay gibi adamlar var. Onlar ne olduğunu ne bittiğini muhtemelen anlıyorlardır. Ama anlamak yetmiyor.
Evet.
Şimdi sorunu çözemiyorsan sorunu bırakıyorsun, algıyı çözmeye, algıyı yönetmeye çalışıyorsun. İşte dünyada enflasyon var, şurada şu var, burada bu var. Rahmetli pederim gibi konularda konuştuğu çok güzel atasözleri vardı ama burada söylemeyeyim ben. Biraz argo severdi. O yüzden ben anlayıp algıyı yönetmek için gerçekleri söylemediklerini düşünüyorum.
Evet.
Çünkü enflasyonu düşürmek için öncelikle kamu giderlerini azaltmaları lazım. Kamu giderlerini azaltmak da ellerinde değil. Yani parayı yediysen, senedi imzaladıysan ödeyeceksin arkadaş. Geri dönüşü yok bunun.
Bunu kur korumalı fikrini yumurtlayanlar düşünmeliydi. O zaman bu işlere girmemeliydi. Şimdi çok merak ediyorum. Merkez Bankası bilanço açıklayınca ne açıklayacak?
Evet, onu da göreceğiz. Peki ya enflasyon diyoruz tabii, yine enflasyonun altında vatandaş eziliyor. Yani onlar sadece gıda enflasyonu deyip geçiyorlar ki DİSK-AR'ın bir araştırması var. En yoksul %20'lik gelir grubunda gıda enflasyonu %110 olmuş. Yani %110'un bile üzerinde aslında, küsuratı da var. Diğer taraftan gerçekten her şeye zam geliyor. Dün BTK'nın kararını söylemiştim. İşte telefon şeylerin ücretlerine zam geldi, konuşma ücretlerine %65, çok ciddi bir rakam. İşte bugün bir sigara grubuna 9 lira zam geldi. Bayramda kim bilir biz farkında olmadan hangi zam yağmuruyla karşılaşacağız. Tabii ardı arkası zamların kesilmiyor. En düşük emekli aylığının alım gücü Murat Bey Mart'ta 8.691 liraya düşmüş. Bu asgari ücret de 17.002 liraydı. 2 liraydı, unutmuyoruz. Asgari ücretlinin alım gücü de 14.777 liraya gerilemiş.
Yani, bunun olacağını
Evet, hep konuştuk, hep söylediniz.
hep söyledik. Bir ülkede enflasyon olabilir. Ama eğer gelirler enflasyona paralel bir şekilde artarsa hayat pahalılığı ortaya çıkmaz. Şimdi biz eski Türkiye'de alışıktık. Enflasyon olurdu, gelirler artardı ve hayat pahalılığı canımızı yaksa bile ölümcül olmazdı.
Hı hı.
Şimdi bir ülkede enflasyon varken gelirler artmazsa hayat pahalılığı ölümcül oluyor.
Evet.
Özellikle dar gelirli, ek gelir elde etmesi mümkün olmayan işte emekliler gibi. Şimdi adam gelmiş 80 yaşına, devletin ağzına bakıyor. Oradan alacağı parayla ev kirasını ödeyecek, doğalgazını ödeyecek, sigara parasını ödeyecek, ekmeğini alacak, bilmem ne, adamı 10 bin liraya mahkum etmişsin. Bir de eşi de emekli değilse 10 bin lirayla karı koca iki kişi edip geçinecek. Tamam mı?
Evet.
Şimdi bunu sen ölüme mahkum ediyorsun. O yaşta insan çalışsa çalışamaz. Yani gitsen sokakta dilen diyorsun, pazarda atık topla diyorsun.
Evet, aynen karşılığı.
Yani bu 21. yüzyılda Türkiye gibi büyük potansiyeli olan bir ülkeye yakışmıyor. Bu tamamen kötü yönetim, beceriksizlik, savrukluk, yani bu. Ve bu değişmediği müddetçe de hiçbir sorunu çözemezsin. Bu öfkeyi de dindiremezsin. Tamam, enflasyon varsa var. Bana ne kardeşim, sen yaratıyorsun. Benim maaşımı enflasyonla paralel şekilde arttır. Eğer bu enflasyonun yükünü birinin sırtına yükleyeceksen git beşli çetenin sırtına yükle. Onlar küfe küfe parayı taşıyabildiğine göre enflasyon yükünü de taşıyabilirler. Niye sen 80 yaşındaki emekliye, dula, yetime yüklüyorsun? Onun zaten beli bükülmüş. Ömrünün son günlerinde bakkala, kasaba yalvartıyorsun. Çoluk çocuğun eline baktırıyorsun. Ayıp değil mi?
Ayıp.
Aynen öyle.
Tamam mı? Yani aynı şekilde adam emekçi. Dünyanın hiçbir yerinde bir ay çalışıp eline 3 kuruş alıp da aç kalan adam olmaz arkadaş. İşte Afganistan'da olur, Somali'de olur, bilmem ne, yani artık devlet sayılmayacak yerlerde olur. Adam gibi bir devlette bir insan çalışıyorsa evini alır, arabasını alır, çocuğunun karnını doyurur, çocuğunu okutur. Sen kendini bunlarla kıyaslayacaksın. Ne Afganistan'la, Somali'yle, Uganda'yla kıyaslıyorsun ki? Tamam mı? Bugün bir asgari ücretle ev kirasını ödeyemiyor, karnını doyuramıyor. Yani şey ortada. Hani yalan diyorsa bir arkadaş, tamam mı? Muktedirlerden biri, vereyim 17 bin lira, 17.002 lira, o 2 lira çok önemli. Bir ay geçinsin. Hadi bakayım.
İşte artık 17.000 lira bile değil, 14.700 liraya düşmüş alım gücü.
Gitsin. Yani alım gücü yani nominal olarak 17 bin lira.
Bir hafta bile yaşayamazlar, 3 gün yaşayamazlar o parayla o dediklerimiz.
Hadi bakayım bu ülkede muktedir milletvekilleri var. Koyayım cebine ama kredi kartı falan kullanmayacak. 17.002 lirayla ay sonunu getirsin bakayım. Ev kirasını ödesin, elektrik parasını, arabasının benzin parasını ödesin. Ha şunu diyorsa efendim arabaya binmesin. Kardeşim çalışan bir adam niye arabaya binmesin? Niye binmesin? Tamam mı? Sen biniyorsun.
Evet.
Benim vekilim olarak biniyorsun. Binmeyi marifet sayıyorsun. Tamam mı? Çalışan, üreten, emeğiyle niye binmesin?
Bizim de binmeye hakkımız olması gerekiyor. Evet.
Tabii canım. Yani dünyanın her normal ülkesinde, şimdi mesela Almanya'da işçi arabaya binmesin dersen seni döverler. Amerika'da işçi arabaya binmesin ne hakkı var dersen sopayla kovalarlar. Tamam mı?
Evet.
Efendim Türkiye'ye gelince efendim o da tasarruf etsin, işte arabaya binmesin. Ya.
Peki. O zaman ilk başta da söylemiştim. Biraz da kurları konuşalım mı? Ne dersiniz? Böyle seçimlerden sonra bir geri geldi. İşte hemen hemen 32'nin altına düştü. Dün de biraz 32'nin altına gerilemişti ama şimdi yatay seyrediyor gibi görünüyor. İzleyicilerimizden de bu konuda sorular geliyor. İşte hani bir paranın devile olması gerekiyordu, bir yükseliş bekleniyordu. Ne oldu diye çok soruluyor. Ne oldu Murat Bey? Neden dolar
Önce şunu söyleyeyim. Devalüasyon bekleyenlere biz bir cevap vermiştik. Dalgalı kur rejiminde devalüasyon olmaz. Devalüasyon sabit kur rejiminde olur. Minik minik değişmez kur bir anda Merkez Bankası'nın ya da kamu otoritesinin kararıyla bir seviyeden başka bir seviyeye sıçrar. Şimdi Türkiye'de uzun zamandır örtülü bir sabit kur rejimi uygulanıyor. Bunu da Merkez Bankası ağırlıklı olarak alım satımlarla dövize müdahale ederek yapıyor. Yani ne yapıyor adam? İşte Ziraat Bankası, bir kamu bankası BOTAŞ'a döviz satıyor, düşük fiyattan satıyor. Aslında bu zararı, BOTAŞ'ın zararını kamu bankasına aktarmaktır. Ama ne oluyor? Ortalamada döviz kurlarını düşürüyorlar. Bu bir. İki, bir de tabelayı bırakın, serbest piyasaya ve bankalarda alabileceğiniz dövize bakın.
O da başka bir unsur.
Evet.
Bir de swap sevaptır diye her yerden swap yapıyorlar. Yani borç alıyor. Adam borç aldığı dövizi piyasaya ucuz satıyor. Ha sana bana satmıyor işte. Diyelim ki BOTAŞ'a satıyor. Ya da beşli çeteye satıyor. Doğal olarak kurlar geriye geliyor. Şu hesabı da vermiyor. Yani Merkez Bankası veya kamu bankaları çıkıp da ben dolar satacağım piyasada, isteyen benden dolar alsın demiyor. Tamam mı? Kime sattı, kaça sattığını falan da açıklamıyor.
Evet.
Ortada bir şeffaflık da yok.
Evet.
Ben bir iktisatçı olarak ne olacağını bilirim ama bunun seviyesini ve zamanını kesin olarak söylemek mümkün değildir. O şeye girer. Eğer bir insider trading yoksa o tahminden çıkar, kehanete girer.
Evet.
Kurlar yükseliyor, yükselmeye devam edecek ama mutedil bir şekilde yükseliyor. Ara sıra zıplayacak. Dün paylaştığımız bir şey vardı son bir yılda kurların nereden nereye geldiğiyle ilgili. O görseli Özgür hızlıca bulup belki şeye koyabilir. Yükseldiğini görüyoruz ama böyle Haziran seçimlerinden sonra böyle bir dik çıkış yapmış. Ondan sonra böyle bir meyille gidiyor. O meyille uygun olarak devam edecektir diye düşünüyorum. Dün Wells Fargo'nun açıklamaları vardı. İşte kur şuraya düşecek, kur buraya düşecek falan filan. Bunlar anlaşılan sıkıntıdalar. Piyasayı manipüle edip birilerini çarpmaya çalışıyorlar. Doğru şeyler değil. Düşmesi için bir sebep yok. Bak biraz evvel şeyi konuştuk Ebru senle. Dış ticaret açığını konuştuk.
Evet.
Kurlar bu seviyedeyken bile sen dış ticaret açığını kontrol edemiyorsan, kurları düşürürsen ne olur? Dış ticaret açığı patlar. Kurları kontrol edersin. Bu sefer dış ticaret açığını kontrol edemezsin. Dış ticaret açığını kontrol edemezsen bu sefer <clears throat> döviz ihtiyacın patlar. Döviz bulamazsın, moratorium ilan edersin. Yani yoksa yani bugün bakın arkadaşlar lütfen şunu şey yapın.
Evet.
Hükümetin yetkisinde bugün hükümet bir karar alır. Biz dalgalı kur rejiminden vazgeçtik. Sabit kur rejimine geçtik. 1 dolar 15 liradır diye bir karar alabilir. Bunun önünde bir engel yok. Bir kararnameye bakar. Ama ondan sonra ne olur? Ben sana bir şey söyleyeyim. 3 ay sonra ülkede tek kuruş döviz kalmaz. Döviz de bulamazsın.
Evet.
İthalat yapamazsın. İşte ilaç ithal edemezsin, petrol ithal edemezsin, onu ithal edemezsin, bunu ithal edemezsin, borçlarını ödeyemezsin ve moratorium ilan edersin. Yoksa yani kuru bir noktada sabitlemenin bir şeyi yok. Gördük mesela işte Mayıs seçimlerinden önce de benzer yollarla kuru sabitlemişler, tutmuşlardı, bastırmışlardı. O zaman çok verdiğim bir örnek vardı. Hani diyordum ya yayı basarsın basarsın ama bir yerde gücün biter. Nerede biteceğini ben bilemem. O biraz kaotik bir hesaplamadır. Ama bir yerde biteceğini bilirim. Bittiği zaman da o yay sıçrar gider. Bunu mesela geçen Mayıs seçimlerinde gördük.
Mayıs seçimlerini de ertesi günü görmedik tabii.
Evet.
Olarak Haziran ayında gördük. Kur böyle koştu gitti. Bu işler de öyle bir günde iki günde olmaz. <clears throat> Hükümetin de baskılamak istediği şeyler var. Çünkü bu sefer de kur korumalıdan kendilerine çok büyük zarar yazıyorlar. Ama enflasyon devam edeceği nereden belli? Anti enflasyonist politikalar uygulamıyorlar. Uygulamayı bilmiyorlar bir, uygulayacak güçleri yok iki.
Evet.
Anti enflasyonist politikaları uygulayabilmek için bir güven gerekir, iki kaynak gerekir. Bunlar da ikisi de yok diyelim.
Diyelim o zaman cevabımızı da aldık. Çok teşekkür ediyoruz. Yarın görüşmek dileğiyle diyoruz o zaman. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.